Çocuklar, bugünkü masalımızın adı Koyun ile Ayşe Fatma Kuzucuk. Hazırsak önce bir ritim tutalım bakalım. Uhu! Başlıyor masalımız. Evet. Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde bir ormanda bir koyun ve iki kuzu varmış. Anne koyunun kuzularının adı ise Ayşe ile Fatma'ymış. Ormanda beraberce gezip oynuyorlarmış. Anne koyun kuzuları hep böyle besliyormuş. Bir gün ama demiş ki artık evde kalmalısın ve kuzular evinde bırakıp anne koyun ormana doğru gitmiş. Ormana doğru gitmiş gitmesine ama anne koyun korktuğu bir şey varmış. Sizce anne koyun neden korkuyordur çocuklar? Acaba ormanda tehlikeli bir şey mi var? Evet! Ormanın içinde korkunç bir kurt yaşarmış. Anne koyun bu kurdun yavrusunu yemesinden korkarmış. Evet, bir gün anne koyun yavrularını yuvada bırakıp ormanda onlar için yiyecekler toplamaya gitmiş. Gitmeye gitmiş, gitmeye gitmiş ama aklı yuvada kalmış. Bir gün böyle çocukları için yiyecek şeyler toplayıp onlara süt yapıp evine geldiğinde kapıyı çalmış. Kuzucuklarım, kuzucuklarım, açın kapıyı, sizi beslemeye geldim. Yavrular bunu duyunca çok sevinmişler. Kapıyı açmışlar, anneleri kuzucukları beslemiş, ormana geri gitmiş. Peki bu sırada sizce kurt ne yapıyormuş? Kurt sessizce anne koyunu izliyormuş. Onun yuvaya nasıl girdiğini görmüş. Ardından hemen o da ertesi gün anne ormana gittikten sonra yuvaya gelmiş. Yuvanın önünde kuzulara seslenmiş. Kuzucuklarım, kuzucuklarım, anneniz geldi. Kapıyı açın da sizi besleyeyim.
Kuzular şaşırmışlar. Aa, bizim annemizin sesi böyle değil ki. Senin sesin çok kalın demişler. Bunu duyan kurt, evet demiş, benim buna bir çare bulmam lazım. Ne yapsam, ne yapsam diye düşünmüş. Aklına bir fikir gelmiş. Hemen kümese gidip 2 tane yumurtayı alıp çiğ çiğ içmiş. Sonra sesi incecik olmuş. Ve tekrar koyunların, kuzuların olduğu eve gitmiş. Kapıyı çalmış. Kuzucuklarım, kuzucuklarım, açın kapıyı, anneniz geldi. Kuzular sesi duyunca, aa evet bu annemizin sesi. Ama bir dakika. Oo, evet sen bizim annemiz olabilirsin ama ayağını bir kapının altından uzat bakalım. Ayağın nasıl görünüyor? Kurt siyah ve kocaman ayağını kapının altından uzatmış. Bunu gören kuzular, aa sen bizim annemiz olamazsın. Bizim annemizin küçücük ve pamuk gibi bembeyaz ayakları var demişler. Kurt, hay Allah demiş. Şimdi ben ne yapacağım? Aklına bir fikir daha gelmiş kurtun. Demiş ki, şurada bir değirmen var. En iyisi ben oraya bir gideyim. Değirmene gitmiş. Oradaki un çuvallarını görmüş. Ayaklarını içine sokmuş ve bir de bakmış ki pamuk gibi bembeyaz olmuş ayakları. Hemen yuvaya gitmiş. Ayaklarını kapının altından sokmuş. Kuzucuklarım, kuzucuklarım, anneniz geldi. Açın kapıyı da besleyeyim sizi. Tabii zavallı kuzucuklar pamuk gibi bembeyaz ayakları görünce inanmışlar. Kapıyı hemen açmışlar. Ama kapıyı açır açmaz kurt bir çırpıda bu kuzucukları yutmasın mı? Ah, zavallı kuzucuklar. Ardından karnı davul gibi olmuş bunun. Ne yapacağım ben bu karınla demiş ve gidip bir elma ağacının altına yatıp da dinleneyim demiş. Gitmiş kurt elma ağacının altına yatmış. Orada dinlenmeye koyulmuş. Bu sırada tabii anne koyun hiçbir şeyden haberi yok. Eve gelmiş, bir de bakmış ki yavruları yuvada yok. Ah kuzucuklarım, vah kuzucuklarım, nerede benim kuzucuklarım diye ağlamaya başlamış. Sonra da demiş ki bunu yapsa yapsa ormandaki kötü kurt yapmıştır. Ben gidip onu bir bulayım demiş.
Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Bir de bakmış ki elma ağacının altında kurt kocaman karnıyla yatıyor. Ah ah Ayşe kuzucuğum, Fatma kuzucuğum, kurt sizi yemiş demiş. Ama dur demiş. Ben bu kurttan bu intikamımı alacağım. Düşünmüş düşünmüş, kurdun yanına gitmiş. Demiş ki, kurt kardeş, kurt kardeş, ben demiş akşam bir ziyafet vereceğim. Sen de gel demiş. Beraber yiyelim, içelim, eğlenelim. Kurt bunu duyunca ne kaybedecek ki? Tamam demiş, hay hay gelirim demiş. Akşam olmuş. Koyun bir tuzak kurmuş. Yuvasında kocaman bir delik açmış. Bu deliğin içini otlarla, çöplerle doldurmuş. Üzerine de bir minder koymuş. Kurt yuvaya gelmiş ve koyun ona demiş ki, kurt kardeş, sana bu yeri ayarladım, buyur otur. Kurt mindere oturur oturmaz ne olmuş? Çukurun içine düşmüş. Çukurun içine düşmesiyle koyun bir kibrit çakmış, atmış kuyunun içine. Allah! Yandım Allah, yandım, yandırma beni diye kurt bağırıp çağırmaya başlamış. Yanıyorum, yanıyorum, ah kaşlarım, kaşlarım demiş. Koyun da hemen seslenmiş. Ah kaşlarım, kaşlarım der misin? Ayşe kuzumu, Fatma kuzumu yer misin? Demiş. Ondan sonra kolları yanmış kurdun. Ah kollarım, ah kollarım demiş. Koyun hemen oradan seslenmiş. Ah kollarım, ah kollarım der misin? Ayşe Fatma kuzumu yer misin? Demiş. Kurt böyle devam etmiş. Ah bacaklarım, ah kafam derken bir çırpıda yana yana ağzının içinden kuzucukları fırlatmış. Ayşe kuzuyla Fatma kuzuyu kapan koyun anne oh be demiş. O sırada tabii bu can havliyle kendini bir anda kurt da dışarı atmış. Dışarı atmaya atmış ama o saatten sonra kurdu bir daha ne gören ne duyan olmuş. Koyun erdi muradına. Gökten 3 elma düşmüş. Biri bu masalı anlatanın başına, biri bu masalı dinleyen sizlerin başına, biri de ne yaptığını bilmez kurdun başına. Evet, hoşça kalın.